Evet, şimdi elma sirkesi, daha doğrusu sirke, bu çok önemli bir şey. Yani sirke dediğiniz zaman işte e, yani fermente edilmiş bir ürün bu, ekşitilmiş bir ürün. Yani elmadan yapılıyor bu. Hatta keskin sirke küpüne zarar derler biliyorsunuz. İçerisindeki su miktarı dört ile sekiz arasında olacak. yüzde dördü veya yüzde sekizi su olabilir. Yani iyi konsantre bir sirke illa yüzde dört içindeki su miktarı azalsın anlamı çıkmamalı. yüzde dört veya yüzde sekiz. Bunun pH 'ının ayarlanması çok önemli. Yani e, ben özellikle elma sirkesini tavsiye ederken anti-inflamatuar olarak elma sirkesini ve bunun üretiminde de şart koştuğum bazı şeyler var. Yani bu buna göre üretilecek diye. Şimdi e, elma sirkesinin içindeki suyu tamamen uzaklaştırırsanız ne olur? Yani sıfır su, ona glasiyal sirke denir. Yani glasiyal, glasiya işte bu e, de, e, donmuş e, buzul dağları var ya, ha işte orada e, yani içinde su yok.
Evet.
Anhidrit denir buna. Yani susuz sirke. Dolayısıyla bu da çok ama çok farklı bir üründür. Onu bir gün ben anlatayım. Ee, eklem romatizmasında bulunmaz bir nimettir. Deri hastalıklarında, egzamada, yani elma sirkesi bulunmaz bir nimettir. Günümüzün insanı, bakın şimdi böcekler de farklı ha. O böcek bir ısırıyor, kaşın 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 kaşın.
Değişik değişik böcekler görüyoruz, evet.
Tabii sonra sonra bak bunu, bu kaşınma yara haline geliyor. E ne yapacaksınız?
Evet.
Kaşınmaya başladığınızda,
Ben de alıyorum kokusunu buradan.
evet, nasıl uçucu işte. Ee, burada yapacağınız şey bu doğal elma sirkesiyle avucunuza dökün, bütün teninize böyle kaşıntıyı anında alır. Saç dibi egzamalarda bununla ıslatacaksınız. Yani kaşıntıyı alır, derideki kaşıntıyı. Ha bulamadınız mı? Yulaf samanı. Bak bildiğimiz yulaf samanı, onunla ıslatırsınız saç diplerinizi. Veya psoriasis, neydi onun Türkçesi ya?
E, deri hastalığı.
Sedef mi hocam?
Sedef, bravo. Yani sedefe bağlı kaşıntılarda bulunmaz bir şeydir bu yulaf samanı. Öyle bir nimet veya elma sirkesi sürersin, anında kaşıntıyı alır. Ama sen kaşıdıkça ne yapıyorsun? Yani hani derler ya, ya bak kaşıyor ha, kaşınıyor ha. Yani bir de halk arasında böyle bir e, itibarlı bir deyim vardır. Dolayısıyla fazla kaşımak oranın yara oluşmasına neden oluyor. Evet, sirke ile ilgili bu kadar.